Uzay gözlerini açarak karanlığa ve Bikem'in telefondan yayılan kameranın loş ışığıyla aydınlanan demir basamaklara odaklandı. Ortamdaki görüş alanı çok geniş olmasa da elini koyduğu yeri ve ayaklarıyla ineceği bir sonraki basamağı seçebiliyordu. Zihninden ve kalbinden nefreti uzaklaştırmak adına derin nefesler aldı ve basamaklardan birer birer inmeye başladı. Ekin adımlarını atarken hemen altında ilerleyen Çağla'nın parmaklarına basmamaya özen gösteriyordu. Herkes aşağı inmeye başladığında sona ikisi kalmıştı. Hatta Ekin ne olur ne olmaz diye en son inen olmak istemişti. Niktofobisi yavaş yavaş kendini göstermeye başladıkça bakışlarını yukarıya çeviriyor, artlarında bıraktıkları beton kapağın açıklığından içeri vuran ışık hüzmeleri adeta bir ilahi işaretlemiş gibi içini rahatlatıyordu. Ayrıca onlara hala yollarını bulabilmeleri adına ön ayak oluyorlardı. Her bir basamakta biraz daha daralan açıklığın onu bunaltmasına izin vermemesi gerektiğinin farkında olsa da yaşadıkları olayın heyecanını bünyesinde var olan bütün duyguları hemen hemen tetikliyordu. Vardım. Kutay sevinç nidaları yukarıya doğru tünel boyunca yankılandığında ayakları çoktan zeminle buluşmuştu. Tavandan vuran eski bir floresan lamba eşliğinde aydınlanmış kare şeklinde bir açıklığa gelmişti. Beton duvarlar yer yer küf ve rutubete ev sahipliği yaptığı gibi ortamda da ağır bir hava katıyorlardı. Örümcek ağlarının kol gezdiği tavana bakmak bile insanın içini ürpertmeye yetiyordu. Nefes almakta zorluk çekilecek düzeyde basık bir hava teneffüs ediliyor olsa da Kutay bunların hiçbirini umursamıyordu. Tek, tek odaklandığı şey hedefiydi. Karşısında duran ve ardında bilinmezlik barındıran bir başka kapı. Karşısında ortama tezat görüntüsüyle kendini ön plana çıkartan, eski konakların ana salonlarına açılan büyük ahşap işlemeli, işlemeleriyle sanatı bir elbise olarak giyen iki kanatlı bir kapı duruyordu. Ahşap oymacılığı motiflere eşlik eden solgun altın rengindeki pürüzsüz topuzlar loş ışığın altında oldukça göze çarpan bir ışıltı sergiliyorlardı. Beton kapak kadar davetkar olmasa da ardında neler sakladığını merak etmeden duramıyordu Kutay. Merdivenlerin ikinci olarak bitiren Özgür olmuştu. Onun ardında ise hemen Bikem çıka gelmişti. Diğerleri de peyderpey odaya doluştuklarında ekip tamamlanmıştı.
Bikem telefonuyla kayda almaya devam ederken diğerleri de ortamın atmosferine karşı tepkisiz kalamıyorlardı. Herkesin yüzünde bağımsız bir sürü duygu okunsa da ortak tek bir duygu ön plana çıkıyordu. Bu sefer dehşet. Hassiktir dostum, bu ne? Ekin ciddi anlamda kendisinden beklenemeyecek bir tepkiyle korkusunu ve şaşkınlığını dile getirdiğinde herkes ürkek bir sesle kıkırdamıştı. Bilmiyorum ama öğrenmek istiyorum. Kutay derin bir nefes alarak omuzlarını silkti ve gözlerini kapatıp zihnindeki bütün duyguları boşalttı. Tek bir duyguya müsaade etti. Merak duygusuna. Kimler gerçekten bu kapının ardında ne olduğunu bilmek istiyor? Bikem heyecanla sesini yükselttiğinde kimseden beklediği tepkiyi alamamıştı. Ama umurunda bile olmadı. Tek düşünebildiği elindeki kamerayla çekimine devam ettiği şaheseriydi. Aksiyon ve gerilimi ile dolu dolu bir film çıkacaktı ortaya. Ve geri döndüğünde internete yükleyecekti. Ardından zengin olacaktı. Videola, videosu milyonlarca hatta milyarlarca kez izlenecekti. Sonra herkes onunla röportaj için sıraya girecekti. Hatta belki de yeni projeler için teklifler alacaktı. Arkadaşlar, Ekin'in tereddüt dolu sesi titrek nefesiyle odayı doldurduğunda, Bikem hayal dünyasından çek- çekilip gerçek dünyaya döndüğünde kadrajını Ekin'in yüzünde sabitledi. Sizinle buraya kadar indim ancak bu kadarı gerçekten bana fazla. Yani yerin bilmem kaç metre altındayız ve karşımızda saçma ama bir ahşap kapı var diyerek sözünü bitirdiğinde iki eliyle karşılarındaki kapıyı işaret etti. Bulundukları gerçek dışı durumun içerisindeki garip hallerine dikkat çekmek istese de herkes heyecan duygusunu doruk noktasına taşı, taşımaya başlamıştı. Hatta aşağı inmeye en çok korkan Özgür bile şu an karşılarında duran kapıda o kadar ağrıyan bacağına rağmen en önde koşarak girebilecek potansiyelde gözüküyordu. Ekin, buraya kadar geldik ve hiçbir şey olmadı. Biraz sakinleş lütfen. Kapının arkasında bizi öldürmek isteyen bekleyen bir canavar yok ya. Tan cümlesini bitirirken Ekin'in omzuna ufak bir yumruk atıp güldü. Neşelen biraz. Tan doğruyu söylüyor. Hera beklenmedik bir şekilde heyecanlı görünüyordu. Sözlerine devam ederken adeta bulunduğu ortama hayran kalmışçasına bakıyordu etrafına. Bunu söyleyeceğim aklımın ucundan geçmezdi ancak korkuyorum ve buna rağmen devam etmek istiyorum.
Ekin arkadaşların tavırlarındaki zevk serhoşluğunu gördükçe telaşlanıyordu. İçerideki yeterli düzeyde olmayan oksijenle ve basık havayla alaka, alakalıdır diyerek kendini ne kadar telkin etmeye çalışsa da içini kemirip duran o kurttan bir türlü kurtulamıyordu. Millet, bunu görmelisiniz. Uzay'ın sesi diğerlerinin varlığıyla giderek daralıyormuş gibi gelen açıklıkta vuku bulduğunda herkes ona bakıyordu. Duvarın köşesine yakın bir konumda açıklığı inceliyordu. Daha dikkatli inceleyebilmek için yere çömeldiğinde Bikem kayda alabilmek için koşarak Uzay'ın yanına gitti. Delikanlı yerdeki silinmeye yüz tutmuş çizgilere anlam vermeye çalışıyorken diğerleri de arkasında onunla beraber inceliyordu. Sizce ne bu diye merakla sorusunu yönelten Bikem diğer yandan da çizgileri kamera yöntemiyle takip ederek büyük resmi görmeye çalışıyordu. Çizgiler odanın her bir köşesinde doğru yayılıyordu. Ancak yerde biriken tozlar ya çizgileri kapatıyordu ya da çizgilerin büyük bir çoğunluğunu silinmeye başlamıştı. Uzay ayağa kalkarak duvara sırtını verdi ve diğerlerini de aynı şekilde geriye yaslanmasını söyledi. İşte o an gördü. Bu bir objeye benziyor diye araya Özgür atıldığında Uzay bütün şekli çö- çözmüştü bile. Fakat sadece olayı kavrayan kendisi değildi. Bu bir obje değil diyerek sözü devraldı Çağla. Sesindeki korku ve endişe diğerlerinin de gerilmesine sebep olurken bu bir pensitla burası sanırım bir mabet olarak kullanılıyormuş. Sözleriyle cümlesini tamamladığında artık bir şeyden oldukça emindi herkes. Çünkü bu sembol eski inançlarda ve günümüzde şeytan avı olayının en büyük parçasıydı. Buradan derhal çıkmalıyız hemen. Çağla koşarak merdivenlere yönel, yönelip yukarı doğru çıkmaya hazırlandığı sırada kafasını kaldırıp güneş ışıklarının vurduğu incecik açıklığa baktı. Ama o kadarla kaldı. Kapak büyük bir gürültüyle üzerlerine, üzerlerine kapanırken tek gördüğü bir silüetti. Sonra bütün gökyüzü karanlığa gömüldü.